Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin ilgilendiği Yıldız Ön Libero'dan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Fenerbahçe orta saha hattını güçlendirmek adına önemli bir hamle yaptı. Edinilen bilgilere göre Kanarya en son Premier Lig ekibi Arsenal forması giyen Thomas Partey menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdi. İngiliz basınında yer alan habere göre bu görüşmede futbolcunun şartları soruldu. Teknik direktör Jose Mourinho raporu doğrultusunda hareket eden yönetim orta sahada liderlik yapabilecek güçlü ve tecrübeli bir isim arayışındaydı. Bu doğrultuda Partey listenin üst sıralarında yer alıyor. otuz bir yaşındaki oyuncunun Arsenal ile olan sözleşmesi bu yıl bitti. Premier Lig ekibi gelecek sezon yapılanmasında Thomas Partey'e yer vermedi. bir seksen beş boyundaki futbolcu şu an boşa çıkmış durumda. Sarı lacivertlerin önümüzdeki günlerde daha somut adımlar atacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri on dört milyon avro olan Ganalı Yıldız, geçtiğimiz sezon sakatlıklar sebebiyle sınırlı süre almasına rağmen sahada olduğu anlarda etkili performansıyla dikkat çekmişti. on üç Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Gana'nın Odumaso Krobo kentinde dünyaya gelen Thomas Partey, profesyonel futbol kariyerine İspanya'nın Leganes U on dokuz takımında başladı. Hemen ardından Atletico Madrid, Mallorca, Almeria ve en sonunda arkadaşlar Atletico Madrid'den elli milyon avro karşılığında Arsenal'la transferi gerçekleşti. beş yıl boyunca da arkadaşlar Arsenal'da forma giyen oyuncunun geçtiğimiz günlerde sözleşmesi sona erdi ve şu anda arkadaşlar oyuncu kulüp arayışında. Oyuncu arkadaşlar Barcelona'nın da ilgisi olduğunu söyleyebiliriz. Süper Lig'den ise hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın Thomas Partey'e yoğun bir ilgisi var. Bilginiz olsun. Oyuncu arkadaşlar şu anda on dört milyon euro, en yüksek değerini ise yirmi sekiz Şubat iki bin on dokuz tarihinde gördüğü elli milyon avroluk değere kadar ulaşmış. Oyuncu arkadaşlar borçlu olduğu için makul bir maaş teklifiyle Fenerbahçe veya da Galatasaray oyuncuyu kadroya katabilir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Fenerbahçe'nin gündeminde olan Thomas Partey hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.